Merhaba dostlar. Bu dersimizde Allah nasip ederse sizinle beraber Kadir Gecesi'nde kılınacak namazı konuşacağız. Kadir Gecesi'nde kılınması tavsiye edilen iki rekatlık bir namaz var kardeşlerim. Ee, tabii Kadir Gecesi çok önemli bir gece. Bin aydan daha hayırlı diye Allah Teala söylüyor. Kur'an'a e, Kur'an'ın inmeye başladığı e, gecedir. Cebrail Aleyhisselam'ın İkra bismi rabbikellezî halak ayetini peygamberimize o gece vahyetmiş işte. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki Kadir Suresinde Bismillah. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz diyor Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Sen diyor biliyor musun Kadir Gecesi nedir? Allah Teala soruyor. Sonra da Rabbimiz kendisi izah ediyor. Diyor ki Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi diyor bin aydan daha hayırlıdır. Bin, bin, on, yüz, bin, o, o. <laughs> Bin ay. Ne demek biliyor musun? seksen üç küsür yıl. seksen dört yıl yaklaşık. E böyle bir gecede çok ibadet etmek lazım, çok dua etmek lazım. Peki gelelim bu gecenin namazına hocam. Bu gece <coughs> kılınması tavsiye edilen iki rekatçık bir namaz var. Tabi kaza namazı borcumuz varsa kardeşlerim kaza namazları da kılalım. Kaza namazı borcun varsa nafilelerle sen uğraşma. Sen kaza borcun var daha çünkü o farz. Farz olan bir namazı kılmadın, kazaya bıraktın. Onun kazasını senin kılman da farz. Anladın mı? Şimdi e, kaza namazın yok. O zaman nafile namaz kıl. Bu nafile, anlattığım ibadetler bunlar nafile namazlardır kardeşlerim. Yani bu namazı kılmazsan günah olmaz. Anladın mı? Kılmayana günah yok. Ama kılana, o kılana sevap çok. Böyle. Kadir Gecesi'nde kılınacak iki rekat kardeşlerim namaz diyor. Şimdi bu iki rekat namazı e, hadisi şerifler ışığında e, bu namazı bakalım nasıl kılacağız? Hangi duaları okuyacağız? İnşallah. İki rekat da var. Bir de ikişer rekat halinde dört rekat da böyle Allah dostlarının, alimlerin tavsiye ettiği namazlar var. Sevgili kardeşlerim. Şu şekilde diyor iki rekat e, Kadir Gecesi namazı için önce niyet ederiz. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için iki rekat Kadir Gecesi'nin namazını kılmaya.
Deriz. Ondan sonra Allahu Ekber. Ellerimizi bağlarız kardeşlerim. Ellerimizi bağladıktan sonra sevgili kardeşlerim Subhaneke'yi okuruz. Subhaneke'yi okuruz. Ondan sonra Eûzü Besmele çekeriz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra Elham'ı okuruz. Fatiha suresini. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sonra hocam Fatiha'dan sonra yedi tane Kul huvallahu ahad. Eğer biliyorsanız Kadir suresini de okuyabilirsiniz. Yedi tane inna enzelnahu fi leyletil kadr. Hocam ben inna enzelnahu suresini, Kadir suresini bilmiyorum ezbere. Tamam. Kul huvallah biliyorsun İhlas suresi. Sen de onu oku. Yedi tane. Tamam mı? Bir tane Fatiha'yı okudun. Ondan sonra yedi tane Kadir suresi, bilmeyenler İhlas suresi. Sonra rüküye gidiyoruz. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Semiyallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Sonra secdeye gidiyoruz. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala. Doğruluyoruz. Allahu Ekber. İkinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil. Ondan sonra kalktık ayağa ikinci rekat. Allahu Ekber. Ellerimizi bağladık. Bismillahirrahmanirrahim. Yine burada Fatiha okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Yine aynı şekilde yedi tane inna enzelnahu, bilmeyenler kul huvallahu ehad. Yedi tane kardeşlerim okuruz. Ondan sonra e, rüküye gideriz. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala, Subhane Rabbil Ala. Otururuz. Allahu Ekber. Tahiyyata oturduk. Ettehiyyatü. Burada Ettehiyyatü okuruz. Allahümme salli okuruz. Allahümme barik okuruz. Rabbena, Rabbena firli okuruz kardeşler. Ondan sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Selam verdikten sonra yetmiş tane estağfirullah deriz. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Ondan sonra ellerimizi açarız hocam. Allah'a dua ederiz. Bu gece hocam dua etmek çok önemli. Bu gece dua, tesbih, ondan sonra tevbe istiğfar, Subhanallah okuyun, la ilahe illallah okuyun, estağfirullah el azim okuyun. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Bak bunu okuyun. Ondan sonra Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bak bunları işte bol bol okuyalım inşallah. Hocam bir daha gelmez. Bu gece tan yeri ağrıncaya kadar diyor. Bak hiye hatta matla'il fecr. Tan yeri ağrıncaya kadar selamettir o gece. Neden? Tenezzelul melâiketu ve ruh. Melekler inerler. Ruhul Kudüs Hazreti Cebrail iner bu gece. Kadir gecesinde. Ya öyle bir gece. Boş geçirmeyelim. Rabbimize ellerimizi açalım, dua edelim kardeşlerim. Allah dua ve niyetlerimizi, niyazımızı kabul eylesin. Rabbim Teala Celle Celaluhu Kadir Gecesi'nin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Kadir Gecesi'ni kaderimizin hayra döndüğü an eylesin. İnşallah hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affu mağfiret eylesin. Dua ve niyazlarımızı Allah'ım kabul eylesin. Evlerimize, yuvalarımıza ya Rabbi huzur, bereket ihsan eyle. Ya Rabbi dua ve niyazlarımızı kabul eyle, bizi affeyle ya Rabbi. Amin, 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 amin. Kardeşlerim kandiliniz mübarek olsun. Dualarda bizi de unutmayın. Allah'a emanet olun.